Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayız. on beşinci bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve karşınızda evim kayboldu. Onu bulmalıyım arkadaşlar. Nerede acaba? Göremiyorum. Evimi bulmalıyım arkadaşlar. Çünkü evimde hiçbir şey yoktu ama miniş bir evdi. Lazım o bana. Neyse, arama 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 kazma çalışmalarına başlamalıyım. Neyse. Abi neredesin evim, evim neredesin? Benim canım güzel evim, evim. Neyse, neredesin ev? Lan öleceğim birazdan, ne oluyor? Neyse. Neyse, git git git. İnşallah bulurum. İnşallah. Olamaz. Arkadaşlar çok korkuyorum. Creeper'lar gelip patlarsa ne olacak? Neyse. Arkadaşlar çok korkuyorum. Creeper'lar gelirse ne olacak? Bu arada arkadaşlar kanalıma üye olursanız veya abone ve ya like atarsanız, videoyu beğenirseniz Minecraft ailesinin bir parçası olacaksınız arkadaşlar. Şu anda bunu yeni yayınladığım için henüz bir aile olmadı. Ama size inanıyorum. Desteğinizi esirgemeyin ne olur arkadaşlar. Ben burada boş boşa çekmiyorum videoları. Neyse. Şimdi buradan ananı satayım. Neyse. Gidiyoruz. Yaba! Atladık. Neyse arkadaşlar. Şuraya çıkalım. Evim yok. Evim yok, evim yok. Git git git, evim yok. Evim yok. Arkadaşlar evimi evimi bulmamı istiyorsanız yorumlara doksan dokuz yazın arkadaşlar. Neyse. Lan ağzına seni sıçtığımı. Gel buraya lan. Gel lan buraya. Ben seni çocuk oyuncağı gibi bitireceğim. Neyse. At at. Sen geçeceksin. Neyse. Geçerim ya. Ben neyi geçerim ya? Ben tuzaklı parkurları da geçerim. Her şeyi geçerim ben. Tuzak dedim mi ben gelirim aklıma. Neyse. Nasıl çıkacağız? Ananı senin satayım. Lan tuzak şöyle koy git lan. Neyine lazım?
Ananı senin. Senin ananın ağzını verdiğini kırarım ha. Neyse. Lan keko gibi söyledim şu Gayrettepe'li sadolar gibi. Neyse. Şuraya böyle çıkayım ya hatta. Neden ne gerek var şöyle. Ben dağa tırmanırım demiştim. Dağı da buldum. En büyük dağı. Lan ağzına sıçtığımın da sana çıkmak biraz zormuş. on birinci bölümde hata etmişim. Seni geçeceğim diye. Neyse. Lan şu suya atla. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için like atmayı veya abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın, görüşürüz, bay bay.